Mec'ul nasıl oluştu? Mec'ul nasıl oluştu? Tecelli etti. Üç tane yapayım. Tırır tırır tırır, tamam. Allah esmasını cilve, cemal, nakış, sanat. Dört tane olsun. Şöyle diyeyim. Cilve, cilve, <clears throat> cemal, nakış, sanat. Tecelli etti mi abim? Şöyle yapıyorum oklarını. Tamam. Şuraya birikti. Birikti. Tamam. Şimdi şuraya geldik. Bu da cilve, cemali, nakşı, sanatı. Tecelli ediyor mu abim? Etti. Burada da birikti bu. Tamam abi. Sonra şunu alayım. Bu çok oldu. Şu. Bunun da cilve, cemal, nakış. Bunu külliyatta başka şeyler diyor da cilve cemal demiyor. Buraya da toplandı. Bu da şöyle tecelli etti. Etti mi abi? Şu üç tane. Şimdi büyük bir tecelli ediyor. Bunları, şunları, şunları bir Kaba. Bu bir tencere. Tencereye soktu. Tamam mı abi? Sonra burada bir tane sopayla bunu karıştırdı. Bu üçü topladı yani topla. Sonra aşağıdan delik açtı. Buraya bir şey çıktı. Üçünden. Bu meculdur. Tamam mı? Eğer bir düşünce kendisini mecula taşırsa, tamam mı? Kaynağına bakarsa, o der ki benim kaynağım esma, sıfat ve şunat. O zaman buraya taşınırsa, burası aşağıdayken ondaki bendi. Aşağıdayken. Aşağıdayken aşağıda ben olan bendeki o. Burası neydi? Ondaki bendi. Fikren buraya taşındı mı abim? Buraya geldi mi? Bakışım değişti. Bakışım değişti. Bakışım değişti. Değişti mi? Çıktım yukarıya. Bakışım değişti. Ha? Şimdi buraya çıktım. Bendeki o burası olur. Bendeki o bu olur. Ondaki ben de bunlar olur.
Olabilir mi öyle bir şey?
Doğru mu yani peki yani?
Peki şöyle, itika gidilemez.
Böyle yani
Buraya fenay mutlak var. 149 Siketa Sigabi'de Geylani gitmiş. Fenay mutlak burası zaten. Yani bizim kaynağımız esmadır, sıfattır demek. Zaten şey, bizim normal konuştuğumuz şeyler. Bizi meydana getiren esma değil mi? Esma, sıfat şu an tabii ki diyebilirsin. Ama bu sefer dem vurursun. Ben buradayım değil de konuşuyoruz. Tefekkür ederken konuşabilirsin. Ama bu bir insan buraya çıkabilir mi? Var tabii. Yani fenay mutlak deniliyor zaten. Mutlak artık bir beşeri bir şey kalmıyor. Bu zaten berzah bu. Esmaya geçiş olmaz zaten. Ha sen şunu zannediyorsun ki yani bu buraya gitti.
evet.
Bunda ölüm helal. Ama buradasın hala.
Ondaki ben yani mecule kadar.
Tabii tabii.
Ha.
Ona kadar. Yani nereye düşünürsen düşün buraya kadar çıkarsın. O zaman aslını düşünürsün. Dersin ki şu ilimde tabi tabi burada ilim yok mu?
Zihinsel olarak düşünülebilir.
Tefekkür.
Ha, ilimde senin aldığın, alacağın bütün keyfiyet, her şey yok mu? Diyorsun ki nihayetsizlik var iken beni burada muayyenleştirdi. Muayyenim ama benim aslım olan ilim. O zaman bu odur, bu ben. Bendeki oyla ondaki bene bakıyor. Yani şuradaki ben pergeli koyuyorsun. Pergeli koy, nereye koyduğun önemli. Bene koyarsa bende bir ben vardır ki o. Tamam mı? Mesela aynadaki güneş. Ayna benim. Aynada gözüken güneş odur. Ha, bendeki o.
Bendeki o.
İkisini cem ediyoruz bak. Ayna benim.
Aslı güneş meculdür.
Bak şimdi dur. Evet. Ayna benim. Aynadaki güneş odur. Güneş ise meculdur. O zaman orada durursan, daha dur çıkma yukarı.
Şems
O aynaya dur. Aynaya durarak güneşe bakma. Aynadaki güneşe de ki bendeki aynadaki güneş yani bendeki o. Çık yukarıya meçhule, yukarıdan bakalım. Burada o. Bunlar o'ların top. Onda bir sürü benler var. Eneler var. Ondaki ben. Sende varsın. Ondaki ben, aynada ise bendeki o. Bendeki o. Yukarıdan ise ondaki ben. Ondaki benler. Peki Miraç nedir? Bendeki oyla ondaki ben arasındaki ki Risale'deki tabir kökteki çekirdekle meyvenin içerisinde çekirdeğin arasındaki hayt-ı ittisadır. Birlik bağıdır. Yani bütünselliktir. Miracın hakikati budur. Yani kökteki çekirdek şu.
Abi onu silmeden bir şey söylemem lazım benim.
Söyle. Ama dur. Şunu.
Tamam, anladım.
Şu çekirdek. Tamam mı? Şu çekirdek. Bununla bunun arasındaki bağlantı miracın hakikatıdır.
Şey denebilir mi abi? O miracın hakikat tanımı ya. Bu dediğimiz bendeki ondaki ben miracın mahiyeti denebilir mi?
Denilebilir. Bu laf, bu düşünceler miracın hakikatıdır bu düşünceler, konuşmalar. Eğer bu düşünceler böyle hissiyatla latife iş yaparsa miracın mahiyeti olur. Söyle.
Abi ben şimdi bir şey söylemek istiyorum.